Başlatıyorum bak.
Hazırız abi.
Kaos, kaos başlasın.
Tamamdır.
Hepinizden nefret ediyorum. Bak Kordi. Kordi.
Vur abi.
Mert yok. Mert yok bak fark ettiysen. Çabuk çabuk herkes görevine. Göreve gitmeyeni vuruyorum lan. Vururum senin. Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Gel göreve bak.
Hiç mermim kalmadı. Bir mermiliymiş. Az önce sıktım ya. Bitti a**ım. Kimseye söyleme ama tamam mı? Hiçbir şeyim yok.
Tamam.
Şerefsiz bu çocuk. Bu çocuk bir şerefsiz.
Oğlum bir durun, şaka yapıyorsun a**ayım ya.
Bu çocuk bir şerefsiz.
Katil bu, vurun. Kordi katil. Kordi
Ne yapıyorsun?
Göt.
katil, vurun.
Sen bir götsün.
Kordi.
Silahını almaya çalış.
Şaka yapmak istemiştim ben sadece.
Böyle şaka mı olur? Böyle şaka mı olur?
Sadece şaka yapmak istedim.
Sen katil değil misin?
<laughs> Hayır.
Ya elim ayağım dolandı.
Değilim. Ben şaka yapayım dedim ya.
Bıçağı da çekmek için 3'e basıyorum bir daha koyayım. Katil kimdi?
Katil kimdi?
Kimdi?
Nasıl bilmiyorum lan?
Lan.
Arkadaşlar dissident count dediği suçlu sayısı değil mi?
Evet.
0 a**ına koyayım.
Evet. <laughs>
Abi.
<laughs>
Mami.
Mert'i aradığını biliyorum, gel.
Evet, Mert'i arıyorum. Nerede Mert? Tom Peters boşta. Ama dur şuradan bir silah bulalım da.
Tamam.
Kordi de var gerçi. Ya katilse? Yoksa şu an saçımı kaşıdığımı mı düşünüyorsun küçük James? Ha, amına <laughs>
Aa. Aa.
Ya bak.
Tamam doğru söylüyormuş. <laughs> Yapma yapma.
Yapma yapma kanka, yapma ya.
Canım bitti eşek herif.
Yapma attım.
Yapma yapma.
Canım bitti canım.
Tamam özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Yapma yapma yapma.
Tamam. Bak bak.
Yapma amına koyayım.
Orada.
Yapma. Bir rahat dur Kordi.
Yapma.
Ya rahat dur. <laughs> Geri zekalı ya. İlla bulaşacak ya.
Salak ya.
Amına koyayım.
La şey Beskok gelsene. Beskok.
<laughs> Ne gülüyorsun lan?
Şımardı.
Kordi'yi s**tik arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Kordi bak bir katil kaldı. Bak bak gel gel gel.
Evet. Mavi öldürdü, mavi öldürdü, mavi öldürdü, mavi öldürdü, mavi öldürdü. Mavi öldürdü.
Nerede öldürdü?
Aha burada bak.
Nerede öldürdü? Kim öldürmüş?
Mavi öldürdü, Besko öldürdü. Gözümün önünde.
Mavi kimdi?
İçeride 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 içeride.
Lazona bir şey diyeceğim. Lazona sen şu görevi bitir.
İçeride o zaman.
Sen şu görevi bitir. Sen biliyorsun bu görevi. Bitir onu.
Sen bir dakika bir görev yapmamız lazım.
Devam et. Tamam.
Ben şeye geçiyorum şimdi.
Tamam.
Amına koyayım lan siker lan.
Görev
Ha?
Ne oldu lan?
Hayırdır lan? Hayırdır?
Amına.
<laughs> Özlemişiz lan, özlemişim oyunu. Bu akıcı oyun, rahat oyun. Ha,
Niye?
Öldür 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 öldür.
katil miymiş? Yakalandı o.
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Öldür öldür. Yok hayır yakalamadım arkadaşım. Mert'i öldürdüm yanlışlıkla.
Burada bir problem var.
Senin bak.
Heh.
Ne oldu, öldü mü?
Hiçbir şey yapmadı. Patladı amına koyayım salak.
<laughs> Geri zekalı.
Motor vurdu.
<laughs> Salak. Çok iyiydi lan. Oh içimin yağları eridi bir an ya. Niye? Bilerek mi kesti?
Benim dalgınlığıma geldi. Mert'in katil olduğunu fark etmedim. <laughs> Mert'i öldürdüm.
Niye vuruyorsun oğlum?
Düşürüyor.
Kanka Beskok ne yapıyorsun? Ben sendenim Beskok! Beskok!
Sana Cordyceps'ten bir mesaj getirdim.
Tamam bu tamam. Hayır hayır hayır.
<laughs> Şaka lan şaka. Amına korum. Amınıza korum lan. Amınıza korum lan hepinizin. Amınıza korum. Bir tek ben mi kaldım? Bir tek ben mi kaldım?
Maalesef.
Bir tek ben mi kaldım? Amına korum lan. Yine de bırakmam lan. Kendimi bırakmam. <laughs> La burada ne olmuş?
O iki birbirleri double kill olmuş.
Abi C4, Fordi bastı C4.
Ya bu C4 var ya, harcıyor bizim takım. Harcıyor ha.
Böyle oynanıyormuş abi. Bastım işte pat diye. At kafası, mermini boşa harcama.
<laughs> Bitti mermisi bitti zaten.
Kolsuz geri zekalı.
<laughs> Bitti mermisi bitti.
Kolsuz.
Bak bak bunu.
Bak vurma.
<laughs> Ya sikeceğim amına koyayım.
O ne? Bas bas. Bas abi, öyle oynuyormuşuz oyunu.
<laughs>
Al onu.
Oğlum katiller öldü öldü koyayım.
Tak buna.
Biri Beskok'tu zaten ya.
Evet.
Şimdi git uzaklaş.
Ya ne istiyorsan söyle getireyim bari ama. Ya amına s**eyim salağa ya.
Baba bu.
Basayım mı?
Ne yapıyor lan sana?
Amına evde mi
<laughs>
Kafalı ya.
ya?
Ya siz salak mısınız?
Oyunda katil yok koyayım ya.
Salak mısınız? Bana koyduğum bunun. Boş çıktı. Ama ben onun gibi olmayacağım. Ona hediye bırakacağım. Aa, amına koyduğumuna bak, bir de hediyeyi reddediyor. Geldin. Aşağı hafif, aşağı hafif, aşağı hafif, aşağı hafif. Aşağı aşağı sağ yap hafif.
Evet.
Biri geldi dedik. Bak sikerim ya. <laughs> Ne oldu?
Yapsana.
Canım bitti değil mi?
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Canım bitti değil mi? Ha, canım bitti değil mi?
Kaldır ellerini.
Canım bitti değil mi?
Fulya abla.
Ne?
Efendim.
Bıçakla onu.
Hayır! Hayır! <laughs> Öldü! Öldü! Vallahi öldü. Ya bir de ne rollere giriyor. Ay öldürmeyin. Ay çok korkuyorum. Ay arkamı döndürtmeyin.
Tamam ver kliniğe gideyim.
Hayır gidip patlatacaksın sonra milleti.
Hayır patlatmayacağım. Hayır katili bulursam patlatacağım.
Tamam lan. Tamam lan. Veriyorum lan sana. Hayır al al. Künyeyi alacaksın. Düzgün bir iş için kullanacaksın.
Katili bulursam da kafasında patlayacağım.
Aynen öyle.
Son.
Tamam tamam, malzeme var, malzemesi var.
Sayna yardım ettim size hiç.
Hayır.
Abi buradayım,
Yo.
Tamam sen koru.
burada kutu arıyorum hala.
Kutu bitti kutu. Ya koyayım işte ya.
Ne oldu?
Cordyceps hepimizi patlattı abi.
Oha!
Bak bu çocuğu ben büyük s**eceğim ya. Ya büyük s**eceğim bu çocuğu oğlum. Büyük s**eceğim bu çocuğu.
Abi C4 şey Fury ona mı verdin sen?
Abi şerif bak bu şerefsizlik ama abi hiç kusura bakmayın. Oyunun başından beri sikiyor sikiyor deyip koyayım.
Abi yemek zaten garanti.
Ya.
Abi zaten
Ya konuşma.
Abla öldü.
yapacaklar yemek lazım.
Diyecek hiç lafım yok abi.
Buna verilir misin ya?
Var ya 5 canım kaldı sen beni öldürdüğünde.
Diyecek hiçbir lafım yok.
Buna güvenilir mi?
Abi bir tane yemek kalmış.
Diyecek hiçbir
Buna güvenilir mi?
Ben garanti gelişimdi.
lafım yok kanka. Sus.
Paketleri ben
Garanti
Sus,
saklıyorum.
gelişimdi.
haksızsın, sus.
Özür dilerim hata yaptım.
Tamam,
İntihar edecek
Hah tamam.
affetti onu.
insan mıyım ben hatamı?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun.
Eyvallah.
Kordi ilk defa hatasını kabul etti lan.
Değil mi abi?
Çok enteresan amına koyayım. Şu an var ya.
O ama fark etti abi, o büyük linç yiyecekti yoksa.
Ama o sinirlendiğimi de anladı o. Evet, o büyük linç yiyecekti.
Evet evet.
Göt.
Alakası yok.
<laughs>
Ben bir tane yemek var sandım. Orada da söyledim. Bir tane yemek kaldı bende.
Yarrak kafası. Amına koyayım, bunu patlatacak bir işi. Sikerim bak seni. Bak sikerim.
Tamam tamam.
Sikerim seni.
Sakin ol. Yalan söyleme. Fake atıyorsun sana vurayım diye.
5 canım kaldı. Fake atmıyorum. 5 canım kaldı. 5. Sen bana niye vurdun amına koyayım ha?
Tamam. Bak.
Niye vurdun bana?
Bak. Bana çalışacaksın. Duydun mu beni?
Oğlum sen kimsin lan, sana çalışacağım amına koydum. Sen kimsin? Patlatın! <laughs> Öldün değil mi sen de?
Ne oldu?
<laughs> Aa, ölmemiş.
Ne oldu?
Koşarken öldü.
Sen abime vurdun değil mi?
O bana vurdu.
Vurdu tabii yavşak. Ya çok yalancı bir çocuk bu.
Koşarken nasıl ölecek o zaman?
Koşarken öldü.
<laughs>
Helal helal.
Helal lan sana. Çok güzel. Şimdi sol aşağı in. Tam sol aşağı böyle çapraz. Aşağı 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 normal aşağı. Oğlum birileri gelip gidiyor, stres oluyor. Vazgeçti. Kafası yetmedi.
Ben yapıyorum.
Tuğkan abi katil diyor koyayım.
Niye bıçaklıyorsun orayı?
Oğlum arkana adam geldi, ne olur ne olmaz korumak için yaklaştım. Utanmaz.
Ben öyle bir sahne görmedim.
Mal.
Artık güvenmem sana.
Ya git, ben sana çok güveniyorum ya koyayım.
Kör. Çık lan dışarıya.
Başıma ne geliyor senden dolayı geliyor. Geldin sol hafif. Güzel. Sağ çapraz yukarı. Dur. Sol yukarı hafif. Yukarı. Aa! Ben sağlam. Sen bana HS mi attın?
Benim ben katil oğlum.
Ya C4 patlattılar.
Boş.
Mert bana saldırdı, onu öldürdüm.
Ya abi boş.
Ben kimseye bir şey
Boş
Ben katil
yapmadım.
ya.
miyim C4?
Hayır, Mert'e diyorum. Mert HS mi attı bana, bomba mı attı?
Boş mu?
Hayır, ben C4'te detonator bendeydi. C4'ü attım, detonator'la patlattım
Beskok.
O C4 götünüze girsin o C4.
üçünüzü.
Girersen ne olacak oğlum?
Hayır ben...
Korkuyorum.
Ya bırak şimdi korkuyu. Ha? Oo. Tabanca buldum.
Ya. Ya. Ya.
Ne oldu?
Enes gel buraya.
Aa! Tabanca buldum. C4 götünüze girsin o C4. Sikeceğim arınızı da, amınız şeyi yemininde.